Merhaba, otuz üçüncü föyde Türkiye'nin yer şekillerine devam ediyoruz. Türkiye'nin toprakları. Türkiye toprak çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Türkiye'de başlıca toprak tipleri. A. Zonal yani iklimin etkili olduğu topraklar. İklimin etkisiyle oluşan topraklardır. Türkiye'de en yaygın olarak bulunan toprak tipidir. Birincisi Terra Rosa yani kırmızı renkli Akdeniz toprağı. Akdeniz ikliminin etkili olduğu kalkerli araziler üzerinde oluşan topraklardır. Doğu Karadeniz kıyılarında Terra Rosa özelliği gösteren topraklar bulunmaktadır. Evet, çok dar bir alanda kıyı şeridinde. Maki ve Kızılçam ormanlarının altında oluşur. Demir oksit bakımından zengin olduğu için rengi kırmızıdır. Organik madde bakımından zengin olmayan bu topraklar sulama ve gübreleme ile verimli hale getirilir. Genellikle turunçgil, bağcılık ve zeytin tarımı yapılmaktadır. İkinci orman, e, toprak tipimiz kahverengi orman toprakları ve podzollar. Orman örtüsü altında oluşan topraklardır. Organik madde yönünden zengin olduklarından renkleri koyudur. Toprakta kireç oranına göre topraktaki kireç oranına göre ikiye ayrılır. Kireçsiz kahverengi orman toprakları, yıllık yağış miktarının fazla olması asitli ve kireçsiz orman topraklarının oluşmasını sağlamıştır. Kuzey Anadolu dağları ve Yıldız Dağları'nın denize bakan yamaçlarında görülür. Toprak mineral ve besin maddeleri bakımından zengin değildir. Podzolik topraklardır. Genellikle boz veya esmer renklidir. Çay, fındık, kivi ve mısır gibi bitkilerin yetişmesi için elverişlidir. Kireçli kahverengi orman toprakları, yıllık yağış miktarının az olması kireçli orman topraklarının oluşmasını sağlamıştır. Kuzey Anadolu dağlarının güneye bakan yamaçları ile iç bölgelerdeki meşe ormanlarının bulunduğu yerlerde görülür. Üçüncüsü kahverengi ve kestane renkli bozkır ya da step toprakları.
Adından da anlaşılacağı üzere kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları Türkiye'nin iç kesimlerinde yaygın olarak görülmektedir. Kendisi ikiye ayrılır bu topraklar. Kahverengi bozkır toprakları. Bakın iç kesimlerde, özellikle İç Anadolu bölgesinde çok yaygın. Doğu Anadolu'da da yer yer görülüyor. Yıllık yağış miktarı dört yüz milimetrenin altında olduğu bozkır alanlarında oluşan topraklardır. Görüldüğü yerler İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinin alçak kesimleridir. Özellikleri organik madde bakımından zengin değildir. Yağış azlığından dolayı toprağın altında yoğun tuz birikimi vardır. Tahıl tarımına elverişlidir. Kestane renkli bozkır toprakları yıllık yağış miktarının dört yüz altı yüz milimetre arasında olduğu bozkır alanlarında oluşan topraklardır. Görüldüğü yerler İç Anadolu bölgesinin yüksek kısımları, İç Batı Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesidir. Özellikleri organik madde yönünden zengindir. Uzun boylu otlar ve meşe ormanları altında oluşur. Tahıl tarımına elverişlidir. Çernezyum, kara toprak dördüncüsü. Çok dar bir alanda görülüyor. E, haritada çok da küçültülmüş ama aslında biraz daha şöyle Erzurum, Kars, Ardahan gibi biraz daha genişletilebilir. Şu alanlarda görüldüğü daha güzel olur. Sert karasal iklimde çayır örtüsü altında oluşan topraklardır. Görüldüğü yerler Erzurum, Kars, Ardahan platosudur. Doğu Karadeniz dağlarında da yer yer karşımıza çıkar alpin çayırlarının altında. Özellikleri organik madde bakımından oldukça zengindir. Tahıl tarımı ve büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır bu topraklar üzerinde. Çünkü yaz mevsimi çok kısa ve serin geçtiği için tarım ürünlerinin olgunlaşmasında ciddi sıkıntı çekilmektedir. Evet, B. Azonal yani taşınmış topraklar. Gördüğünüz gibi haritada oldukça dağınık ve küçük küçük parçalar halinde bulunmaktadır. Dış kuvvetler yani akarsu, rüzgar, buzul tarafından aşındırılıp taşınan malzemelerin başka bir yerde biriktirilmesiyle oluşan topraklardır. Mineral yönünden zengin olan topraklardır. Bu toprakların horizonları yoktur. Peki mineral yönüyle neden zengindir? Çünkü farklı farklı yerlerin e, mineral özellikleri e, biriktirilerek bir araya getirilmiştir. E, ben bunu multivitamin haplarına benzetiyorum o açıdan.
Evet, alüvyal topraklar. Akarsular tarafından aşındırılıp taşınan malzemelerin eğimin azaldığı yerlerde biriktirilmesiyle oluşan topraklardır. Türkiye'de taşınmış topraklar içerisinde en yaygın olanıdır. Alüvyal topraklar Türkiye'nin en önemli tarım alanlarıdır. Görüldüğü yerler Karadeniz kıyılarında Bafra, Çarşamba ve Adapazarı ovalarında, Ege kıyılarında Dikili, Menemen, Selçuk, Balat ovalarında, Akdeniz kıyılarında Çukurova, Amik Ovası, Silifke Ovası ve Antalya Ovaları, iç kesimlerde Erbaa, Niksar, Konya, Erzurum ve Erzincan ovaları örnek verilebilir. Türkiye'de buzulların kapladığı alan az olduğu için moren topraklar yalnızca dağların yüksek kesimlerinde görülür. Türkiye'de lös topraklar özellikle Konya Karapınar çevresinde görülür. Evet, üçüncüsü, pardon ikincisi kolüvyal topraklar. Azonal topraklardan. Dağ yamaçlarından aşındırılan malzemelerin dağların eteklerinde birikmesiyle oluşan topraklardır. Özellikle bitki örtüsünden yoksun yamaçlarda yağmur ve sel sularını tarafından oluşturulur. Kumlu ve taşlı olan bu topraklarda bağcılık ve bahçe tarımı yapılmaktadır. Görüldüğü yerler Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde dağların etek kısımlarında görülür. Oldukça geniş alanlarda görülüyor. Üçüncüsü litosoller. Kolüvyal toprakların bulunduğu yerlerde aşınmanın devam etmesi durumunda ince taneli toprakların taşınması sonrasında geride kalan taşlı topraklardır. Görüldüğü yerler Bozdağlar, Taşeli Platosu, Aydın Dağları ve volkanik dağlarda görülür. Regosoller, kum boyutundaki malzemelerden oluşan topraklardır. Volkanik arazilerde, dağ eteklerinde ve akarsuların biriktirdiği kum depoları üzerinde gelişme gösterirler. Görüldüğü yerler özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik arazilerde görülür. Evet, C intrazonal yani ana kayanın etkili olduğu topraklar, ana kaya ve yer şekillerinin özelliğine göre biçimlenmiş olan topraklardır. Bu topraklarda A ve C horizonları bulunmaktadır.
Evet, daha önce toprak konusunu işledik. Aslında burada bir tekrar yapmış oluyoruz ve özellikle de bu toprak türlerinin Türkiye'de nerelerde görüldüğünü görmüş oluyoruz. Bizim için daha iyi oluyor. Tekrar yapmış oluyoruz. Evet, vertisoller killi anakaya üzerinde oluşur. Killi. Kurak mevsimde çatlar, yağışlı mevsimde şişer. Toprak şişerken kapanan çatlaklardan toprağın alt kısmındaki çakıllar yüzeye itilir. Bu nedenle taş doğuran topraklar, kara kepir de denir. Üst kısmı organik madde bakımından zengindir. Ayçiçeği ve tahıl tarımı yapılır. Görüldüğü yerler Trakya'da Ergene Havzası, Bursa Ovası ve Muş Ovası örnektir. Renzinalar. Yumuşak kireç taşlarının bulunduğu sahalar ile killi kireçli araziler üzerinde oluşan topraklardır. Bitki, besin maddeleri yönünden zengindir. Tahıl tarımı yapılmaktadır. Görüldüğü yerler Marmara bölgesinde, özellikle Trakya ve Çanakkale çevresinde, Ege bölgesinde e, görülür, Akdeniz bölgesinde görülür ve İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde de e, dar alanlarda görülür. Çok geniş değildir Türkiye'de görüldüğü yerler. Halomorfik yani çorak alkali topraklar. Yeraltı suyunun, çorak ne demek? Tuzlu demek. Yani tuz etkisinde kalmış topraklar. Yeraltı suyunun yüzeye yakın olduğu kapalı havza veya eski göl tabanlarında oluşan topraklardır. Topraktaki tuz oranı fazla olduğu için tarıma elverişli değildir. Tuz Gölü çevresinde ve Konya Ovası'nda tuzlu topraklar vardır. Bunlar tarıma elverişli değildir. Evet, dördüncüsü hidromorfik topraklar. Ne demek? Su etkisinde kalmış. Yani taban su seviyesinin yüksek olduğu sazlık ve bataklık alanlarda oluşan topraklardır. Görüldüğü yerler Çukurova, Selçuk ve Çarşamba gibi delta ovalarının taşkına uğrayan kesimlerinde görülür. Evet, Türkiye'nin karstik şekilleri. Karstik şekiller kalker yani kireç taşı, jips yani alçı taşı ve kaya tuzu gibi suda kolayca çözünebilen kayaçların yaygın olduğu arazilerde oluşur. Türkiye'de karstik alanlar özellikle Teke yöresi, haritada göstereyim ben, Taşeli platosu, Taşeli yöresi, Göller yöresi, Menteşe Muğla yöresi, bakın buralarda görülür. Türkiye'de karstik şekillerin büyük bir kısmı Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. E, mor renkte gösterilen yerler ise Erzincan, Sivas, Çankırı, buraya Erzurum yazılmış. Buraya e, Erzurum bu tarafta arkadaşlar. Buranın Erzincan olması gerekir. Buralarda e, jipsli yani e, alçı taşı e, görülen yerler bulunmaktadır. Evet. Bazı karstik şekillerin bulunduğu yerler. Polye. Polye karstik aşınım ovası demektir. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla ovaları örnek verilebilir. Baş harfleriyle takke kelimesi yazılıyor. Sonuna da M harfi ekleyip takkem yapılabilir. Yani unuttuğunuzda böyle şifreli, kodlu hatırlayabilirsiniz. Mağaralar: Antalya Karain, Burdur İnsuyu, e, Düden Suyu Manavgat'ta, İstanbul'da Yarımburgaz, Alanya'da Damlataş ve Dim mağaraları, e, Mersin Narlıkuyu'da Dilek mağarası, e, Karaman'da İncesu, Gümüşhane'de Karaca mağaraları e, oldukça turizme açılmış, e, ziyaret edilen çok önemli mağaralardır. Obruklar: Konya yöresinde Kızören Obruğu, Timraş Obruğu, Kuru Obruk, Çaldeniz Obruğu örnek verilebilir. Mersin'de Cennet Cehennem Obruğu, buna bazıları halk arasında mağara diyor ama aslında obruğa örnektir. Silifke'de. Kanlı Divane Obruğu da Erdemli'de bulunmaktadır. Travertenler e, Denizli Pamukkale'de ve Karahayıt'ta bulunmaktadır. Bunun dışında Antalya, Bursa ve Van'da da görülmektedir ama e, Pamukkale kadar meşhur olamamışlardır. Evet, Türkiye'de buzulların oluşturduğu yer şekilleri. Türkiye ılıman kuşakta yer aldığından buzulların şekillendirici etkisi azdır. Ancak Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazla olduğundan dağların yüksek kesimlerinde buzulların şekillendirici etkisini görmek mümkündür. Türkiye'deki dağlarda takke, sirk ve vadi buzulu ile hörgüçkaya, moren yığınları gibi buzul şekillerine rastlamak mümkündür.
Evet, eskiden Türkiye'de Kuaterner'de buzullaşmaya uğrayan alanlar buralardır. Ee, buralarda buzul aşınım birikim şekilleri görülebiliyor. Fakat günümüzde buzullar hepsinde yok. Ee, çok azında kaldı. üç bin beş yüz metreyi geçen dağlarda buzullar kaldı. Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri. Türkiye'de rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri yaygın değildir. Rüzgarlar özellikle bitki örtüsünün cılız, iklimin kurak ve yarı kurak olduğu alanlarda etkilidir. Rüzgarların etkili olduğu alanlarda mantar kaya, şahit kaya gibi yer şekilleri görülür. Türkiye'de özellikle İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, kumsalların bulunduğu kıyılar, delta ovaları çevresinde rüzgarların şekillendirici etkisi fazladır. Örnek, İç Anadolu bölgesinde özellikle Konya Karapınar çevresinde rüzgarların şekillendirici etkisi fazladır. Bu durumun nedeni bitki örtüsünün cılız olması, yüzeyinde volkanik kül ve kumların yaygın olmasıdır. Onları kaldırıp çarparak aşındırma meydana getirebiliyor. Evet, rüzgarların şekillendirici etkisini azaltmak için iç kesimlerde ağaçlandırma çalışmaları, kıyı kesimlerde ise rüzgar hızını azaltan setler yapılmalıdır. Türkiye'de dalgaların oluşturduğu yer şekilleri falez örneği vardır, lagün örneği vardır, tombolo örneği vardır. Falez, Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında daha çok görülür. Lagün, Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü, Terkos, diğer adı Durusu, bunlar İstanbul'da. Bunun dışında Akyayan ve Akyatan gölleri Çukurova, Adana'da bulunmaktadır. Tombolo ise Kapıdağ Yarımadası Erdek'te ve Sinop Boztepe e, örnektir. Kıyıya yakın olan adanın dalgaların getirdiği kumlarla, topraklarla kapanması sonucu burası artık ana karaya bağlanıyor. Dolayısıyla ada yarımada haline dönüşmüş oluyor. Ama biz bu oluşuma Tombolo adını veriyoruz. Burası e, Fethiye Ölüdeniz. E, burası henüz tam olarak kapanmamıştır. Yıllar sonra bu kumlar daha da ilerleyecek ve burası tamamen e, denizden irtibatı kopmuş olacak ve burası artık göl haline gelecek. Şu an e, giriş çıkış yapmak mümkün teknelerle. Henüz e, denizle bağlantısı var. Falez de aşırı derecede dik kıyılardır. Bakın seksen doksan derece eğimli e, dik kıyılar oluşmaktadır.
Türkiye'de kıyı tipleri. Boyuna kıyı Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında görülür. Enine kıyı Ege kıyılarında görülür. E, E eşleştirmesi yapabilirsiniz unutmamak için. Dalmaçya tipi kıyı Finike ve Kaş arasında Antalya'da görülür. Riya tipi kıyı İstanbul'daki Haliç, İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı ile Menteşe yöresi kıyıları örnek gösterilebilir. Limanlı kıyılara Büyükçekmece ve Küçükçekmece kıyıları örnek gösterilebilir. Kalanklı kıyılara da Mersin-Silifke arası e, örnek gösterilebilir. Türkiye'de burası önemli. Haliç ve Vat tipi kıyılar okyanusa kıyısı olmadığından, gelgit etkisi az olduğundan görülmez. Fiyort ve Skyr tipi kıyılar ılıman kuşakta yer aldığından, kıyılarda buzul etkisi olmadığından Türkiye'de görülmez. Mercan tipi kıyılar ise ılıman kuşakta yer aldığından Türkiye'de kıyılarında mercanlar yaşamadığı için mercanlı kıyılarda Türkiye'de görülmez. Bunlar daha çok tropikal kuşakta görülür. Evet, haritada numaralandırılan, numara, numaralandırılan alanların hangisinde görülen kıyı tipi aşağıdakilerde e, aşağıda yanlış eşleştirilmiştir? Evet, baktığımızda bir numara limanlı kıyı doğru, iki numara boyuna kıyı doğru, üç numarada enine kıyı denilmiş. Hayır, burada enine kıyı görülmez. Enine kıyı e, şu kesimde görülür. Şu kesimde görülür. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. D seçeneğinde dört numarada Dalmaçya tipi kıyı görülür. Doğru. Finike Kaş arasında. beş numara Mersin Silifke tarafında da kalanklı kıyılar görülür. Doğru cevap C seçeneğidir. Ödev testi. Haritada numaralanmış alanların hangisinde rüzgarların etkisiyle oluşmuş yer şekillerinin görülme ihtimali diğerlerine göre daha fazladır? Evet, Tuz Gölü çevresinde zaten özellikle Konya Karapınar'da rüzgarların oluşturduğu yer şekilleri karşımıza çıkıyor. Bitki örtüsünün cılız olması sebebiyle ve volkanik kumların bulunması sebebiyle. Türkiye'de moren toprakların bulunması aşağıdakilerden Bulunması hangisini kanıtlar? Ortalama yükseltisinin fazla olduğunu kanıtlar. Çünkü enlem olarak Türkiye orta kuşak ülkesi olduğundan normalde Türkiye kıyılarında buzullar etkili değildir. Fakat dağların yüksek kesimlerinde, özellikle de üç bin üç bin beş yüz metreyi geçen kesimlerinde buzulların oluşturduğu yer şekilleri karşımıza çıkar. Bu moren topraklarda buzulların taşıyıp biriktirdiği topraklardır. Üçüncü soru, Eylül ayında on beş günlüğüne Akdeniz bölgesi turuna çıkan Sıla'nın aşağıdaki yer şekillerinden hangisini göreceği söylenemez? Evet, Akdeniz bölgesi turuna çıkınca e, Pamukkale travertenlerini göremeyecektir. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Ama Akdeniz'de cennet cehennem obrukları Mersin'de bunu görür. Tefenni polyesini görür. Taşeli platosunu görür. Damlataş mağarasını görür. Deniz, Pamukkale travertenleri Denizli ilimize bağlı. Denizli ili de Ege bölgesinin sınırları içerisindedir. Kireçsiz kahverengi orman topraklarının yaygın olduğu bir yörede verilen özelliklerden hangisinin fazla olduğu söylenemez? Yıllık yağış miktarı fazladır. Buharlaşma şiddeti fazla değildir. Güneşlenme süresi fazla değildir. Çünkü bulutluluk çok yağış aldığına göre bulutluluk oranı yüksektir. Bulutluluk oranı yüksekse güneşlenme süresi azdır. Bu nedenle iki ve üç doğru cevap olacaktır. Evet, Türkiye'nin kıyı kesimlerinde yukarıdaki toprak tiplerinden hangilerinin bulunduğu söylenemez. Kıyı kesimlerinde kahverengi bozkır toprağı olmaz. Neden? Çünkü step iklimi görülmez kıyılarda. Kıyılarda ya Akdeniz iklimi vardır ya da Karadeniz iklimi vardır. Çernozyum toprağı da görülmez. Neden? Çünkü çernozyum toprağı Erzurum, Kars, Ardahan'da görülür. Ama terraroza toprağı görülür. Kahverengi orman toprağı kıyılarımızda görülür. O yüzden bir ve iki cevap A seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin Türkiye'de benzeri vardır? Kanada'daki hörgüç kayalarının benzeri vardır. Ee, yüksek dağlık kesimlerde e, buzulların aşındırmasıyla oluşmuş hörgüç kayalar Türkiye'de görülür. Norveç'teki fiyort tipi kıyılar Türkiye'de görülmez. Libya'daki barkanlar Türkiye'de görülmez. Almanya'daki haliçler Türkiye'de görülmez çünkü okyanusa kıyımız yok.
Antarktika'daki örtü buzulları Türkiye'de görülmez. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Çok güzel, değişik bir soru olmuş. Evet, yedinci soru. Marmara Denizi kıyıları e, ile Ege Denizi kıyıları karşılaştırıldığında yer şekillerinden hangilerinin Marmara Denizi kıyılarında daha fazla olduğu söylenebilir? Marmara'da tombolo daha fazladır. Ria kıyı tipi daha fazladır. E, Delta Ovası Ege'de daha fazladır. Koy ve Körfez Ege'de daha fazladır. O yüzden iki ve üç E seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet, yeni nesil sorulara geçtik. E, kavram haritasında toprak tiplerinin her birinde bir tanesi görüldüğü yerle yanlış eşleştirilmiştir. Buna göre yanlış eşleştirilen toprak tipleri aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Çernozyum Eskişehir'de görülmez. Nerede görülür? Erzurum, Kars'ta görülür. İkincisinde azonal topraklara bakıyoruz. Moren Sinop'ta görülür mü? Olmaz. Moren nerede görülür? Moren buzulların etkili olduğu yüksek dağlık alanlarda görülür. üç bin üç bin beş yüz metre civarında ancak moren görebiliriz. Evet, morende de bir yanlışlık var. Ee, intrazonal topraklara bakıyoruz. Burada da halomorfik topraklar Rize'de olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü halomorfik topraklar e, Tuz Gölü çevresinde ve Konya'da karşımıza çıkar. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği olacaktır. Çernozyum, moren ve halomorfik topraklar e, yanlış eşleştirilmiştir. İkinci soru oldukça uzun bir soruya benziyor. Öğretmenin sorularını doğru cevaplayan öğrenciler aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Türkiye mutlak konumu itibariyle otuz derece daha kuzeyde yer alsaydı e, Türkiye'de hangi kıyı tipleri görülürdü? O zaman kutuplara yaklaşmış olurduk. Fiyort ve Skyr tipi kıyılar görülmüş olurdu. Yani Ömer doğru cevaplamış. Öğretmen demiş ki e, Türkiye Afrika kıtasında yengeç dönencesinin çevresinde yer alsaydı Türkiye'de hangi yer şekillerinin görülmesi beklenirdi? E, Eda traverten demiş. Yani yengeç dönencesiyle travertenin ne ilgisi var? E, yengeç dönencesi çevresinde olsaydık çöller bulunurdu. Dolayısıyla çöllerin e, çöllerde bulunan yer şekillerinin görülmesi beklenirdi. O yüzden Eda yanlış söylemiş cevabı.
Ee, öğretmen sormuş, Türkiye mutlak konum itibariyle otuz derece daha güneyde yer alsaydı Türkiye'de hangi toprak tipi görülürdü? Ee, Buğra tundra demiş. Yanlış. Neden? Çünkü tundra toprakları altmış yetmiş derece enlemlerinde görülür. Yani daha kuzeyde o görülmesi gerekir. Buğra yanlış cevaplamış. Öğretmen Türkiye'nin okyanusa kıyısı olsaydı Türkiye'de hangi kıyı tipleri oluşurdu diye sormuş. Buse Haliç ve Vat tipi kıyılar oluşurdu demiş. Kesinlikle doğru söylemiş. Ee, öğretmen Türkiye'de lös, mantar, kaya, mantar kaya ve şahit kayaların bulunduğu bir yörede en etkili dış kuvvet hangisidir diye sormuş. Normalde rüzgarların demesi lazımdı ama Emre ne demiş? Buzullar demiş. Yanlış cevap vermiş. Öğretmen sormuş. Türkiye'de hangi bölgenin kıyı kesimlerinde delta ovası, boyuna kıyı, Dalmaçya tipi kıyı ve kalanklı kıyı bulunur? Bunların hepsi birden Akdeniz kıyısında bulunur. Ee, Gülşen doğru cevaplamış. O yüzden Ömer, Buse ve Gülşen doğru cevap vermiş. Doğru cevabımız B seçeneğidir.